Merhaba arkadaşlar. Bugün Z takımındaki çekim hatasına bakacağız. Şuradaki yapışkan şey trenimizin freni patladı diyor. Ama şöyle olması gerekiyordu. Trenimizin freni patladı. Şu yapışkan şeyin adı ne? Yorumlara yazınız. Hadi şimdi izleyelim.
Bunu yaptım zaten, tamam mı? Yaşlı bir kadın gibi arayıp imdat çocuğum frenimizin treni patladı dedim.
Duydunuz mu? Şimdi çekim hatası buydu. Tekrar alıyorum hatta.
Ben hallederim. Sen habercilere haber ver.
Bunu yaptım zaten, tamam mı? Yaşlı bir kadın gibi arayıp imdat çocuğum frenimizin treni patladı dedim.
Son kez alıyorum.
Ben hallederim. Sen habercilere haber ver.
Bunu yaptım zaten, tamam mı? Yaşlı bir kadın gibi arayıp imdat çocuğum frenimizin treni patladı dedim.
Şimdi çekim hatasını gösterdim. Hoşça kalın. Kendinize.